Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un ilk günden beri fırsat transferi olur mu diye takip ettiği Endrick, Ocak ayında kiralık olarak Real Madrid'den ayrılma kararı verdi. Brezilyalı yıldız adayının peşinde İngiltere ve İspanya başta olmak üzere pek çok ülkeden takım var. Ancak Sambacı 2026 Dünya Kupası kadrosunda yer almak için oynama garantisi istiyor. Şampiyonlar Ligi kritik olacak, bu da Galatasaray için avantaj olabilir. Çünkü Dries Mertens tarzında çift ya da tek forvetin arkasında 9. 5 numara oynayabilen Endrick, Okan Buruk'un aradığı eklemeyi yapabilir. Ancak konunun uzmanlarına göre Sarı Kırmızılılar öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde yoluna devam etmeli. Endrick'e Avrupa'nın 5 büyük liginin dışında iyi bir opsiyonu olduğunu göstermeli. DEFENSACENTRALIN iddiası. Defensa Central'ın Pepe Alvarez'den alıntı yaparak yayınladığı bilgiler bunu gösteriyor. Endrick, Ocak ayında ayrılacak. Pes etti. Dünya Kupası'na gitme şansı elde etmek için kendisine oyun süresi garanti edecek bir kiralama talebinde bulunmayı kabul etti. Anlaşma üzerinde çalışılıyor. Dünya Kupası'nı çok istiyor. Carlo Ancelotti yönetiminde Brezilya milli takımında bir sonraki Dünya Kupası'nda oynama şansını artırmak istiyorsa, sürekliliğe ihtiyacı olduğunun farkında. Fırsat arayışında ayrılığı değerlendiriyor. Birkaç hafta boyunca birçok takımın peşinde olduğu göz önüne alındığında, Ocak ayında transfer dönemi açıldığında Galatasaray'a gelme ihtimali hiç de az değil.